Dostlar selamlar. Bu videomuzda sizlerle beraber cami hoparlörü tamir edeceğiz. Öncelikle hoparlörün içerisini sökmeyle başlayacağız. Bu hoparlör çeşit çeşit söküm şeklinde farkındalık gösterilebilir. Ancak tamir yöntemi tamamen aynıdır dostlarım. Hoparlörümüzü sökebilmek için bir tane burada, hemen çeviriyorum. Hop. Bir tane de burada vidası vardır. Bunu böyle bir cırcır anahtar ile, lokma seti yardımı ile, o da düştü zaten, söküm sağlayacağız. Şimdi vidaların sökümünü sağladık ve iç sistemi çıkartma işlemine geçtik. Burada bir sağa bir sola küçük sallantırarak içini rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Zaten burada işlem yapacağımız kısım şu alt kısmındır. Çıkarttıktan sonra hemen bunu gövdesinden çevirerek ayıracağım. İyi sıkılmış. Şöyle çevirerek rahatlıkla gövdesinden ayırabilirsiniz. Sökebilmek için bir, iki, üç, dört adet vidası mevcut. Önce buradaki kabloları ayıralım. Daha sonra vidayı sökeriz. Daha sonra bu üst kapağı yavaşça kaldırdığımda bobin ile mıknatıs kısmını birbirinden ayırıyorum. Bu mıknatıs kısmı ile işimiz olmadığı için bunu kenara koyuyorum ve bobin kısmını elime alıyorum. Bobin kısmının tamamen bozulduğunu anlamak amaçlı sizlere hemen ölçü aletini buzzer konumuna aldığımda iki ucu arasını hemen bakıyorum. Evet, herhangi bir ses soluk yok. Hatta şöyle yapayım bir de. Direkt direnç konumunu alıp direncini ölçelim bakalım herhangi bir direnç var mı? Evet, şu an direnç de yok. Yani kısa devre de yok, direnç de yok. Anlayacağınız bobin kısmında bir arıza var. Bakalım eğer onarabileceğimiz bir arızaysa onarmaya çalışalım. Olmadı bu bobini değiştireceğiz. Bu bobini gövdeden ayıracağım ki daha rahat onarım sağlayabilelim veya değiştirimini sağlayabilelim. Aksi durumda herhangi bir müdahale yapabilmemiz biraz zor oluyor açıkçası. Zaten bir tarafını ayırdım. Hemen aynı şekilde diğer tarafı da ayırıyorum. Arızayı bulmak amaçlı hemen bobini yakından inceleyelim. Bobinin arızası genelde, hemen şöyle bir tornavida alayım göstereyim. Ya şuralarda patlamış oluyor, yani yanmış oluyor. Ya da şu birleşim noktaları var dostlarım, şuralar. Birleşim noktaları, hemen şu mıknatısı göstereyim şuraya koyup.
Buradan sürekli aşağı yukarı aşağı yukarı oynadığı için şu köşe noktalarda kesilme yapabiliyor. Yani iki çeşit bozulması var. Ya kendi kendine yanıyor bobin ya da bu bunun içerisinde şöyle aşağı yukarı, şöyle ortaya alsam aşağı yukarı aşağı yukarı oynama sağlıyor. Hatta daha da detaylı göstereyim. Bakın bu bunun içerisine geçiyor. Enerji verdiğimizde bu şöyle aşağı yukarı oynuyor. Bakın. Böyle oynama yaparken sert bir oynamada bakın şu köşeler, şöyle göstereyim. Bu köşeler keskin olduğu için bunun bobinini çatlatabiliyor. Yani kırabiliyor bobin telini veya yüksek akımdan dolayı veya yüksek frekanstan dolayı, artık yüksek dirençten dolayı, her neyse, yüksek voltajdan dolayı, her neyse buna zarar verebiliyor. Her köşesini incelediğimde bobin orta kısımlardan herhangi bir yanık vesaire görmemekteyim. Ta ki tornavidayı alayım. Bakın şöyle iyice yaklaştırayım sizlere. Netlesin hatta. Bakın şurada birleşim noktası var, görüyorsun. Bak buradan kırılmış bobin. Umarım görünüyordur. Bakın biraz daha yaklaştırayım. Bakın bobin buradan kırılmış. Az önce size söylediğim senaryodan dolayı kırılmış bobin. Yani bu mıknatısın içerisinde aşağı yukarı aşağı yukarı oynarken tam bobinin birleşim noktasından çatlama yapmış. Şimdi bu arızayı onarmak için şöyle bir şey yapacağım. Hemen şuradan kırılan noktadan tutacağım. Şöyle bir tur açacağım ve tekrardan getirip burada lehimleme ve montaj işlemini yapıp toplayacağım. O zaman çalışacaktır. Ha, önceye nazaran biraz daha bir tık, yani ne desem sıfır virgül ya da sıfır virgül bir watt, yani bir watt daha güçsüz, sıfır virgül bir ohm daha güçsüz olacak. Ancak bunun yenisi üç yüz lira bandında veya daha fazla bandındadır. üç yüz dört yüz lira vereceğimize bu sistemi yaparak hayata döndürebiliriz. Hemen deneyelim. Her bozulan şeye doğrudan para vermekten sıkıldık artık yani. Çünkü ülke ekonomisi, ülkede alım gücü vesaire derken her şeye artık para yetişmiyor. Bundan dolayı şöyle artık bazı şeyleri tamir etmeye sıra geldi mecburen. Önceden olsa, ucuz olsa hemen ya getirin tazesini değiştirin. Ama artık bunları da tamir aşamasına gelmiş durumda herkes. Şimdi bunu cımbız yardımı ile tutup bir tur sökeceğim. Bu bobinden sadece bir tur açacağım. Çok fazla uzun açmayacağım ki zarar görebilir ve tam hizasında açım sağlayacağım. Tamam. Bir tur açtım. Hemen açmış olduğum turu, bakın şurada bir delik var. Şöyle göstereyim sizlere, netleyelim. Şuradaki delikten içeri atacağım ucunu ve bağlantısını içeride sağlayacağım. Hemen delikten geçiriyorum.
Bu şekilde. Maket bıçağı yardımı ile ek yapacağımız kısım üzerindeki artık tutkal mı yapışkan mı bir şey dökmüşler. Bunu kazıdım. Şimdi bu bobin kablomu getirip bunun üzerine bir tur saracağım. Daha sonra lehim yapacağım. Az önce kablonun fazlalığını kestim. İlave olarak da şu alt kısmı sizlerle beraber temizlemiştik. Hemen küçük lehim telini değdirmemle hemen lehim işlemini de sağlamış olduk. Tekrardan ölçü aletini buzzer konumuna aldım. Bakalım bu sefer ötecek mi? Evet, hemen direncini ölçelim. Bakıyorum. Birini şuraya tutturalım. Diğerini de elimizi değdirmeden şuraya koyalım. Ne diyor ya? İkisini de ben tutmadan ölçmeye çalışalım ki doğru bir sonuç versin. on dokuz nokta altı ya da on dokuz nokta dört ohm demiş. Burada da on altı ohm diyordu. Muhtemelen bunu bir kere değiştirmiş olabilirler diye düşünüyorum. Şimdi üst kısmı yerleştirdim. Hemen bobinimi koyuyorum. Ve lehimleme işlemini yapalım bobinimizin. Lehimleme işlemimi yaptım. Önce contamı yerleştiriyorum. Bakın bu contayı yerleştirirken bu bobinin şu lehim yerleri, bakın şuralarda boşluklar var. Oralara gelmesine dikkat edin. Zaten vida yerlerini uydurursanız bunları da üç aşağı beş yukarı şöyle ezbere koyarsanız yerine denk gelecektir diyorum ve bunu da oturtturduk. dört adet vidası vardı. Şimdi vidalarını hemen yerlerine takıp sıkıştıracağım. Yaptığımız işlem başarılı mı değil mi diye kontrol etmek amaçlı hemen bir tane pil aldım. Pilin bir ucunu artıya veya eksiye fark etmez. Diğer ucunu da hoparlöre değdirdiğimde evet, doğru bir işlem yapmışız ve çalıştırdık. Şimdi kablosunu monte edeyim, daha sonra kendini toplayayım. Ses kablolarının da bu şekilde artı ve eksi hatlarını montajını yaptım. Şimdi kutusuna bunu yerleştirelim. Öncelikle bu kısmı hemen buna montajını yapalım. Netleyeyim.
Evet, böylelikle tamir işlemini sağladık. Hemen şunu şöyle bükelim. Yine pil yardımı ile buna bir ses vereyim. Bakalım. Daha gümbür gümbür çıkacaktır sesi muhtemelen. Bakalım. Evet dostlarım. Böylelikle tamir işlemi tamam. Camiye hayırlı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.